6. adım yer ve konum kurgularına hoş geldiniz. 5. adımda yer konum kurgularının standart olanlarını işledik ki bunların zaten neredeyse tamamı neydi? Sıralama sorularının farklı bir gösterimiydi. 6. adımda sıra dışı ya da serbest kurguları göreceğiz. Bu 6. adımda göreceğiniz yer ve konum kurgularında ne kadar hani soru çıktı derseniz bir elin parmaklarını geçmiyor. O yüzden rahat olun. 6. adımı neden 5'ten ayırdım onu da söyleyeyim. Neden yer konum kurguları içerisinde vermedik? Çünkü bunlar aynı zamanda 7. adımda göreceğiniz özel kurgular da sayılabilir. Yani o başlık altında da düşünülebilir. Eğer 6. adımdaki soruları 5. adımda yani standart yer konum kurguları içinde verirsek şöyle bir sıkıntı oluyor. Herkes için değil ama bazı arkadaşlar özellikle sözel mantık konusunda zaten ön yargılı olan bir kitle var. O arkadaşlar şöyle bir yorum yapabiliyor. Yer konum kurgusu deyince bu bölümde göreceğimiz yer konum kurgularını ön plana alabiliyor. Yani bu bir şeydir tabii ki, reflekstir. Ama biz diyoruz ki merak etmeyin. Zaten yer konum kurguları 3-4 senede bir çıkıyor ki özel kurgular ya da standart dışı yer konum kurguları zaten bir elin parmağını geçmiyor. O yüzden bu 6. adımda birazdan göreceğimiz kurguları siz çok fazla temele almayın. Ama önemli. Şu açıdan önemli. Neden? Mesela şuradan bir örnek göstereyim. Mesela KPSS'de hani ALES DGS'ye girenler bu sorulara biraz daha aşinadır ama KPSS'de daha önce hiç yer konum sorusu sorulmadı. Hep sıralama eşleştirme, sıralama eşleştirme gidildi. Pat diye öğrencilerin karşısına şöyle bir tablo geldi. Böyle bir yerleşim planı geldi. Öğrenciler bir anda panikleyebilir. Yani bu ne? Biz hiç önceki KPSS'leri ben çözdüm. Böyle bir şeyle karşılaşmadım diyebilir. O yüzden biz çok fazla çıkmasa da standart olmayan bu yer konum kurgularını biraz görüp ön yargımızı biraz kırmamız gerekiyor. Hele ki bazı sorular var. Sorunun tek gücü ya da sorunun tek zorluğu şudur. İlk görüşte öğrenciyi şok etmesi. Yani bir şekil çıkar karşısına, öğrenci bir anda şaşkına döner. Bu ne? Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum der. İşte orada artık -1'e düşer. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Şunu unutmamamız lazım. Soruyu ÖSYM soruyorsa onun çözümü zaten orada önünüzde duruyor. Sakin sakin okuyup onu bulmak zorundayız. Yani bunların başka bir çözümü yok. O yüzden siz 6. adımda ne yapacaksınız? Soruları sakin sakin okumaya alışacaksınız ki 7. bölümde artık çok daha standart dışı sorular göreceğiz. Yani özel kurgular bölümü tamamen zaten şeydir. Kim sakin bakıyorsa o yapar sorusudur. O yüzden buna da alışın arkadaşlar. Soru yazarın arzu ettiği şekilde kurgulanmış sorulardır bunlar genellikle. Yani ben buna şey diyorum, şahsına münhasır soru. Yani o soruyu bir daha takla attıramazsınız. Yani değiştiremezsiniz. O soru öyle kalır.
Ama mesela daha önce çözdüğümüz sorular neydi? Hepsi birbirine benziyordu ya da ismini değiştirip yeni bir soru üretebiliyordunuz. Ama bu sorularda çok fazla öyle bir imkan olmuyor. Çok nadir sorulduğunu söyledik. Genel bir çözüm yöntemi yok. Şahsına münhasır dediğim odur. Sayısal mantık soruları gibi. Hani bazı sayısal mantık soruların sadece o soruya özgü bir çözümü olur. Onu genelleyemezsiniz. Bazı yerlerde tabii ki dikey ve yatay yerleştirme göreceğiz. Hemen sağında, hemen solunda tarzı ifadeler göreceğiz. Ya da bir altta bir üstte ifadeleri göreceğiz. Onlar size zaten tanıdık gelecek arkadaşlar. O zaman sorulara geçebiliriz. Şimdiden kolaylıklar diliyorum.